Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Nisan ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay oldukça hızlanacağımız bir ay olarak önümüze çıkıyor. Üstümüzden şu ölü toprağını bir atacağımız, enerjimizin artacağı, engellerden, yavaşlamalardan hepsinden şöyle bir sıyrılacağımız bir ay olarak önümüze çıkıyor. Niye mi? iki bin yirmi beşin Ocak ayından beri sürekli bir retro hareketlerinin içindeydik. O retro başlıyordu, o bitiyordu. Aynı anda iki gezegen retro harekete gidiyordu derken böyle enerjimizi emdiler, hiçbir şey yapmak istemedik. Böyle içimiz bunaldı, sıkıldı, bir şeylere başlayamadık derken işte bunların hepsinden kurtuluyoruz. Nisan'ın ortası itibariyle bu retrolar bitiyor. Şöylece bir hayat bizim için hızlanıyor. Baharın gelişiyle her şey de bizim için daha güzel ilerliyor olacak sevgili yay burçları. Ay Boğa burcunda e, aya başlayacağız ama ondan önce videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, tabii ki o çok kıymetli yorumları yapmayı ihmal etmeyin. Ay Boğa burcunda başlıyoruz. Sizin için bu ay sağlık konuları, boğaz bölgeniz özellikle çalışma alanınız, günlük rutinleriniz için oldukça hareketli olan bir ay olarak önümüze çıkacak. yedi Nisan günü Venüs ve Satürn Balık burcunda bir kavuşum yapacak ki bu da sizin için ev içindeki ilgili konular, ev dekorasyonu olabilir, evle ilgili konular, ev yatırımları ile ilgili konuların daha aktif olacağını, bunlarla ilgili konuşmalar, gelişmeler söz konusu olacağını gösteriyor. Ama burada Venüs retro, ayın on altısı on yedisinden sonra zaten bu Venüs'ün retro hareketinden de sıyrılacağımız için eğer e, evinizin içi dekorasyon olabilir, tadilat olabilir, ev taşıması olabilir, yeni bir ev almak gibi bir konunuz varsa ya da ev içinde e, aile büyükleriyle ilgili bazı konularınız varsa bunlarla ilgili sorunları çözmek için o retro hareketi tamamlamayı beklemenizi tavsiye ediyorum. altı Nisan günü Merkür'ün Balık burcundaki retro hareketi tamamlıyor. Oysa böyle bir iki üç gün koyuyoruz. dokuzundan onundan sonra bu artık Merkür'ün retro enerjisinden e, kurtuluyoruz. on iki Nisan'da da Venüs Balık burcundaki retro hareketini tamamlıyor. İşte yine e, bu e, üstüne bir dört beş gün koyarsanız on altısı on yedisinden sonra artık buradan e, tamamlıyoruz. Özellikle aile içi olan sıkıntılar, iletişim problemleri, sorunlarla ilgili konuların daha düzenleneceği, ee, özellikle babayla ilgili bazı sorunlarınız, gündemleriniz varsa bunlarla ilgili gayet düzenlenecek. Ev içi dediğim gibi yapmak istediğiniz bir değişiklik olabilir, taşınma, tadilat, ev yatırımı gibi konularınız varsa işte bunlarla ilgili tüm bu süreçleri değerlendirebileceğiniz zaman ayın ortasından sonra başlıyor olacak sevgili yay burçları. on altı Nisan'da Merkür Koç burcuna geçecek, otuz Nisan'da da Venüs Koç burcuna geçecek. O yüzden sizin için e, aşk konuları, çocuklu konular, hobileriniz, borsayla ilgili yatırımlarınızla ilgili alanda daha hızlandığınız bir zaman dilimi olacak. Daha e, aşkla ilgili konular hayatınıza gelecek. Bekar yay burçları için aşk e, söz konusu olacak. E, daha böyle genç, girişimci, atak sizi böyle tavlayacak kişilerin hayatınıza gelmesi söz konusu olabilir. Aynı zamanda çocukları olan yay burçları için onların da iletişimlerini daha düzenleyebilirler.
Onlarla daha güzel sanatsal aktivitelerde ya da onlarla daha keyifli vakitler geçirebilirler. Bir hobinizi iş haline getirebilirsiniz. Onun ticaretini yapabilirsiniz. Borsayla ilgili alanlarda da daha e, harekete açık zamanlar e, gibi gözüküyor. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E, on üç Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin e, parasal kazançlarınız, e, arkadaşlarınız, sosyal çevreniz alanında olacak. O yüzden parasal kazançlarınızla ilgili bazı artışların, uzun zamandır işle ilgili yaptığınız planların, programların, hedeflerin sonuçlarını alacağınız bir zaman söz konusu olabilir. Bu yüzden işle ilgili bir yatırımınız, bir adımınız, bir değişikliğiniz varsa bunlarla ilgili artık bunların daha görünür olduğu, daha ortaya çıktığı ve işle ilgili kazançlarınızın daha arttığı zamanlar söz konusu olabilir. Burada birazcık daha işle ilgili kazançlarınızı arttırırken maddi olarak birazcık sıkılmış olabilirsiniz. Bunu hem ailenize yansıtarak gerginliği arttırmamak hem de kendi canınızı sıkmamak konusunda birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. on sekiz Nisan günü de, bu arada Terazi burcundaki dolunayla ilgili şunu da eklemek isterim. Daha fazla arkadaş çevrenizde aktif olacağınız bir zaman, arkadaşlarınızın da o duygusal böyle stresinizi, çünkü dolunaylar daha duygusal olarak bize vururlar. Bu duygusal yorgunluğunuzu, stresinizi atmak için de arkadaşlarınızla daha aktif olabileceğiniz bir zaman dilimi olarak önümüze çıkıyor. on sekiz Nisan'da Mars Aslan Burcu'na geçecek ki bu da sizin özellikle yurt dışı bağlantılı işlerde çalışıyor veya yurt dışı bağlantılı bir işe adım atmayı düşünüyorsanız bunlarla ilgili daha cesaretli, girişken adım olacağın, atak olacağınızı gösterirken burada alacağınız fevri kararların ya da e, egonuzun devreye sokmanızdan dolayı ben biliyorum, ben böyle istiyorum dediğinizden dolayı da bazı gerginlikler, tartışmalar söz konusu olabilir. E, bir hukuksal mücadelenin içinde kendinizi bulabilirsiniz. E, özellikle sosyal medya gibi alanlarda fevri çıkışlar yapmamaya karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek. yirmi yedi Nisan'da da Boğa burcunda bir yeni ay olacak. Zaten ay Boğa'da Nisan ayına başlamıştık. O yüzden sizin çalışma ortamınız bu ay oldukça aktif olacak. O yeni bir işi geliştirme, yeni bir e, işe başlama, terfi alma, e, çalışma ortamınızı düzenleme, çalışma ortamı ile ilgili güzel gelişmelerin olması söz konusu olacaktır. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. Boğaz bölgesiyle ilgili bazı sıkıntılarınız, sağlıksal problemleriniz varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler, şifalar bulabilirsiniz. Günlük rutinlerinizi daha düzenleyeceğiniz, daha huzurlu ve sizi sakin tutacak şekilde günlük hayatınızda düzenleyebilirsiniz. yirmi yedi Nisan günü yine Mars ve Plüton arasında bir karşıtlık olacak ki bu da sizin iletişimsel alanınızda, e, sosyal medya ile ilgili alanınızda, seyahatlerle ilgili alanınızdan bunu alıyorsunuz. O yüzden gideceğiniz seyahatlerde, çıkacağınız seyahatlerde oluşabilecek her türlü kaza, kazalara karşı, sakarlıklara, yangınlara e, karşı birazcık daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. E, sosyal medya gibi alanlarda yapacağınız paylaşımlarda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu anlamda oldukça biraz zorlu bir açı olarak önümüze çıkıyor ki biz bunun üçüncüsünü yaşıyoruz. iki bin yirmi dört yılında da e, iki tanesini yaşamıştık sevgili yay burçlarım. Umarım bu ay sizler için de çok güzel geçsin. Hepinize çok güzel bir ay diliyorum.